CHP bayram sonrasına hareketli başlıyor. CHP cephesinde bir yandan değişim çağrıları ve o çağrılara eleştiriler sürerken bir yandan da tüzük çalışması var. Melike Görür'e döneceğiz şimdi. Melike, CHP'de neler olacak bize aktaracak. Melike, sözü sana bırakıyorum.
CHP'de gündem değişim çağrıları. CHP cephesinde son olarak İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak ve CHP eski milletvekili Gürsel Tekin değişim çağrılı yapanları eleştirmişlerdi ve değişim çağrısı yapanları eleştirenlere tepki ise CHP eski milletvekili Kemal Anadolu'dan geldi. Kemal Anadolu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 13 yılda 12 seçim kaybettiğini söyledi ve çağdaş demokratik hiçbir ülkede tüm bunlara karşın koltuğunu koruyan başka bir ana muhalefet lideri bulunmuyor ifadelerini kullandı. Gözlerde bir yandan değişim çağrılarını başlatan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nda. İmamoğlu'nun bu hafta atacağı adım merak ediliyor. Çünkü bir değişim manifestosu hazırlığında olduğu belirtiliyordu ve bu isimde bir internet sitesi kuracağı ve CHP üyelerinden de görüş isteyeceği belirtiliyordu. Bu nedenle Ekrem İmamoğlu'nun bu hafta atacağı adımlar merak ediliyor ve kongre sürecine gidilirken tüm bu adımlar dikkat çekiyor. Bir yandan da bugün kongre süreci resmen başladı CHP'de. Bugün itibariyle ilçe delege seçimleri yapılacak. Ardından ilçe kongrelerine geçilecek. Sonrasında ise il kongreleri yapılacak. İl kongrelerin 15 Ekim gibi tamamlanması bekleniyor. Eğer ilçe ve il kongrelerine itirazlar olursa da 38. olan kurultayın süresinin daha da uzayabileceği belirtiliyor. Parti meclisi tarihi netleştirecek ancak itirazlar olursa bu süreç daha da uzayabilir. Kongrenin, kurultayın takvimi ertelenebilir ve bir yandan da tabii tüzük de oylanacak kurultayda, sadece parti yönetimi değil. Tüzük içinse öncesinde bir hazırlık var CHP'de. Komisyon kuruldu 9 kişiden oluşan. O komisyon ilk toplantısını bayramdan önce yapmıştı ve 12 Temmuz itibariyle ikinci toplantısını da yapacak CHP'deki tüzük komisyonu ve bir taslak metin ortaya çıkaracak ve oradaki aslında en önemli madde ise ön seçimin getirilmesi. Yani hem milletvekili adaylarının hem de belediye başkanlarının seçiminde genel başkan değil de ilk olarak parti üyelerinin ön seçimle bu adaylara karar vermesi yönünde bir madde eklenmesi bekleniyor tüzükte. Şu an için çalışmalarda devam ediyor CHP'de. Bir yandan da gözler İYİ Parti'de, kongre süreci tamamlandı ve artık gözler başkanlık divanının belirlenmesine çevrilmiş durumda. Genel İdare Kurulu yarın toplanacak ve GİK toplantısında başkanlık divanı şekillenecek Göksu.